Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Biz de gençlere gelecekten beklentileriniz nelerdir, liderlere buradan ne söylemek istersiniz diye sorduk.
Ee, İlk önce gelecekten beklentimden önce bugünün bugünkü beklentimi söyleyeyim. Öncelikle bizi yönetenlerin e, ilk başta Atatürk'ü anlaması gerekiyor. Atatürk'ün yolunu bilmesi gerekiyor. Atatürk anladıktan sonra bugün bunları anlasınlar. Ardından Atatürk anladıktan sonra zaten gelecek kolay. Gelecekten beklentilerim de şöyle: daha yaşanabilir. Ülkemiz için e, nasıl söyleyebilirim? Gençlerin ülkeden kaçmadığı, gençlerin daha fazla önemsendiği, gençlerin haklarının yok sayılmadığı bir gelecek istiyorum ülkemiz için.
Liderler gençlere kulak versinler. Ee, çünkü bu ülkede daha çok gençler yaşayacak. Yani yaşlılara yönelik vaatler vermek yerine gençlere yönelik vaatleri vermenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Biz bu ülkenin geleceğiyiz.
Ben bir kadın olarak bu ülkede rahat nefes almak istiyorum. Sokağa çıktığım zaman elim titremesin istiyorum. Düşünceler beynimde dolaşmasın istiyorum. İnsanca yaşamak istiyorum. Gençlerin bu ülkeden sadece tek beklentisi bu. Sadece vaat veriyorsunuz, yaptığınız başka hiçbir şey yok.
Yani Atatürk'ün bize verdiği çok büyük nimetler var. Yani atamızın izinden gitmek çok önemli diye düşünüyorum ben. Atatürk ilke ve inkılaplarını özellikle e, kullanmak.
Yani doların düşmesini ümit ediyorum ben yani e, ekonomi düzelsin. E, siyasete gelirsek de yani Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman biz yanındayız. Yani seksen üç milyon var arkasında. Recep Tayyip Erdoğan'ı şöyle söyleyeyim. Yani biz Türk milleti olarak arkanızdayız. Sıkıntı yok. Yani ben ilk oyumu da sana attım. Yani ikinci turu da Recep Tayyip Erdoğan'a atacağım. Ömür boyu gidecek yani. Benim düşüncem öyle.
Liderlere bir hiçbir şey, hiçbir çağrım yok. Hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü gençleri dinlemiş olsalardı zaten şu an bu konumda olmazdık. Hiçbir çağrım yok. Sadece gerçekten biz gençlere güzel bir gelecek bıraksınlar. Güzel bir hani hayal kurabileceğimiz bir yarın bıraksınlar en azından. Çok fazla değil. Hani çok gelecek de istemiyoruz. Sadece yarın bıraksınlar yeter.